Bir dakika. Burada bir yanlış. Ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu? Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün mutlaka okuyun dediğim 5 kişiden bahsedeceğim. Ve bu insanların en az 3 kitabını anlatacağım. Yani değineceğiz, yani anlatacağım derken bunları ileride detaylı olarak tek tek analiz etmeyi planlıyorum. Ya Zero'da yaparım ya kendi kanalımda yaparım ama bu kitaplar çok önemli bir kitap. Böylece 15 tane kitabı da böyle okuma listemizin ilk yüzünün belki 15'ini de böylece çaktırmadan tavsiye etmiş olacağım. Başlayalım. Birincisi arkadaşlar Wolfgang Smith. Bu arkadaşlar, bu insanlar benim okuduğum ve gerçekten kendilerinden çok fazla istifade ettiğim 5 isim. Onu baştan söyleyeyim. O yüzden sizlerin de mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Wolfgang Smith, videodan önce hakkındaki malumatı biraz daha gözden geçirmek istedim. Geçen sene ölmüş. Yani 2024 yılında vefat etmiş. Toprağı bol olsun. Efendim, Amerikalı bir yazar, matematikçi, fizikçi, bilim filozofu. Çok yönlü bir abimiz bu. 94 yaşında öldü. Gerçekten çok enteresan bir kişi. Yani bilim noktasında da çok ileri yerlere ulaşmış. Fakat saf bir bilim, yani teknokratlık onu tatmin etmemiş görünen o ki. Felsefeye, bilim felsefesine de, kadim geleneklere çok merak salmış. Hindistan'a gitmiş. Hindistan'daki o garip dünyayı görmek istemiş, keşfetmek istemiş. Sanırım 60'larda gitmiş. Bu arada o uzun seyahatleri falan anlattığı videoları var. YouTube'da 4 saatlik falan uzun uzun videoları var. Onu da tavsiye ediyorum seyretmenizi. Gerçekten benim çok etkilendiğim isimlerden biri. Çok fazla faydasını gördüm kitaplardan. Şöyle bir kitabı var. Kainat ve Aşkınlık. Türkçe'ye çevrilmiş arkadaşlar. Kuantum Bilmecesi. Kainat ve Aşkınlık'ta birçok farklı konuyu ele alıyor. İşte Kartezyen ikilemden kurtulmak, işte Descartes'in bize armağan etmiş olduğu işte o ikilemi aşmaya çalışıyor. İşte evrim teorisinden bahsediyor. İşte kutsal kitabın tefsirine yönelik bazı açıklamalarda da bulunuyor. Makalelerden oluşuyor bu kitap ve çok faydalı bir derleme diyebilirim. Kuantum bilmecesi var. Kuantum bilmecesi tabii Wolfgang Smith aynı zamanda bir fizikçi dedik. Bilim adamı, matematikçi. Gerçekten bunu derinlemesine irdelediği bir kitap. Bunun da Türkçesi var. Biraz ağır bir kitap mecburen ama gerçekten çok iyi ufuklar açacağına inanıyorum. Son olarak Kadim Kozmolojinin İrfanı. Bu da yakınlarda çevrildi Türkçe'ye. Bu arada bunların üçü de insan yayınlarından çıkmış. Bu kitapların üçü de. Kadim Kozmolojinin İrfanı kitabı da gerçekten çok etkileyiciydi. Yani bende bıraktığı iz, şu anda detaylarını hatırlamıyorum da okuduğumda gerçekten Çok lezzet alarak okuduğum kitaplardan biriydi. Siz de okuyun. Size de aynı etkiyi yapacağını düşünüyorum. İkinci yazarımız arkadaşlar Şakir Kocabaş. Şakir Kocabaş Hoca kimyacı aslen. 2006 yılında vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Şakir Hoca'nın felsefi ağırlıklı çok fazla kitabı var ama ben 3 tanesini burada zikredeceğim. İfadelerin gramatik ayrımı. Bu kitap gerçekten ağır bir kitap ama kısa da bir kitap, yani 100 sayfa civarında. Fakat öylesine kitaplardan 100 tanesine bedel olabilir. Yani bu kitabı böyle satır satır okumanız lazım. Döne döne okumanız lazım. Bir kere okuyup bir kenara koyabileceğiniz bir kitap değil. Dile dair, anlamlılığa dair, anlama dair, gramatiğe dair, semantiğe dair çok derin çözümlemeleri var. Yani bu kitap insanın bakış açısını oldukça derinleştiren bir kitap. Öyle bir yapıya sahip. Mutlaka bunu okumanız gerektiğini düşünüyorum. İkincisi anlamlılık üzerine. Anlamlı olmak nedir? Anlam nedir? Bir şeyi nasıl anlarız? Bunun gibi süreçleri ele alıyor bu kitap. Bu kitap da gerçekten çok kıymetli bir kitap. Burada kendisine ait ayrıca Kur'an'da yaratılış, uzayların ve maddenin yaratılışı diye bir incelemesi var. Yani bu kitap diğer kitaplarına göre bence çok fazla o kadar derin değil ama yine de güzel bir inceleme. Yine de bir sürü faydası var. O yüzden listeye almadım. Elimin altında bulunmuşken masama koyayım dedim. Son olarak Fizik ve Gerçeklik kitabı var. Bu da fizik bilimleriyle gerçeklik arasındaki, gerçeklik biliyorsunuz metafizik bir kavramdır. Fizikle metafizik arasındaki irtibatı irdelediği, yani kendi bilimle felsefe arasındaki ilişkilerin irdelendiği bir kitap olduğu için çok da güzel bir kitap. Onu da tavsiye etmiş olayım. Böylece Şakir hocamızın 3 tane kitabını söyledik. Gerçekten Şakir Hoca aslında Türk Akademisi'nde bence çok kıymeti bilinmemiş bir insandır. Seviyesi ve derinliği bence takdire şayandır. Daha fazla dikkat çekmesi gerektiğini düşünüyorum ama nedense o kadar dikkat çekmiyor gibi geliyor. Bilmiyorum. Üçüncü olarak hala yaşamakta olan bir efsane arkadaşlar. Alvin Plantinga, Amerikalı din filozofu, din felsefecisi. 1932 yılında doğmuş. Hali hazırda 93 yaşında ve hala hayatta. Arkadaşlar Alvin Plantinga analitik din felsefesi alanında adeta devrim yapmış bir insan. Yani 60'larda ortaya koymuş olduğu eserlerle analitik felsefe dünyasında yerleşik olan bir sürü anlayışı tersine çevirmiş ve dinin bir analiz, bir inceleme konusu olarak yeniden felsefenin çok önemli bir konusu haline gelmesi noktasında adeta başat rolü oynamış kişilik diyebiliriz. Yani Alvin Plantinga aslında analitik felsefede köşe taşlarından biri. Onun Türkçe'de Tanrı, Özgürlük ve Kötülük problemini irdelediği bir eseri var. Türkçe'ye çevrilmiş durumda, mutlaka okunması gerekiyor. Tabii bu eser ağır. Yani Buradaki saydığım bu arada bütün eserler aslında ağır eserler ama yapacak bir şey yok yani. Emek olmadan bu adamlar bunları yazarlarken Allah bilir ne kadar zorlanıyorlar yani. Yazmak okumaktan çok daha zor. Onlar yazmış, biz de okumalıyız artık en azından. Tanrı ve Diğer Zihinler. Evet, Tanrı ve Diğer Zihinler, yani Tanrı inancının klasik epistemolojide kanıtlanması gereken bir inanç olduğu düşüncesi hakimken Alvin Plantinga aslında Tanrı'nın temel bir inanç olduğunu ispat ediyor. Çok önemli bir adım atıyor tabii. Temel inanç nedir? Bunu tabii Alvin Plantinga'nın felsefesini biraz irdelediğimizde anlayabiliriz. Şimdi burası onu anlatacağım bir yer değil. Onun hakkında aslında üçüncü bir kitap, yani Türkçe'de yani çok bulamadım. Var, bir sürü kitabı var da Türkçe'ye çevrilmiş kitaplarından. Fakat şunu özellikle tavsiye ediyorum. Analitik Din Felsefesi adında Ferhat Akdemir tarafından hazırlanmış bir kitap var. Doktora tezi Ferhat Hoca'nın. Bu kitap gerçekten yani Alvin Plantinga'nın felsefesini anlama açısından bir giriş kitabı olabilir. Yani ilkin bu kitapla da başlayabilirsiniz. Analitik din felsefesi nedir? Alvin Plantinga'nın iddiaları nedir? Felsefe yapma tarzı nedir? Bunlara aşinalık kesbetmek için çok iyi bir giriş olabilir. Gerçekten çok kaliteli bir çalışma. Onu tavsiye etmiş olayım. Bizzat Plantinga'nın yazmış olduğu bir eser olmadı ama neyse. O da güzel bir giriş. Dördüncü olarak arkadaşlar Rene Guenon, Fransız, 1951 yılında vefat eden, Abdülvahid Yahya adını almış, Müslüman olmuş. Çok yönlü, yani yanlış hatırlamıyorsam 11 tane falan dil biliyor. Büyük bir filozof. Gerçekten sıra dışı bir kişilik. 20. yüzyılın en önemli filozoflarından birisi. Onun Türkçe'de bir sürü eseri var çevrilmiş. Modern Dünyanın Bunalımı. İlk okuyabileceğiniz eser bu olabilir eserleri arasından. Çok eseri var bu arada. Bazı eserleri gerçekten aşırı kapalı ve aşırı zor. Yani anlamakta güçlük çekiyorsunuz ama bunlar öyle değil. Yani Modern Dünyanın Bunalımı o yüzden iyi bir giriş olabilir Rene Guénon'un eserlerine girmek istiyorsanız. Sonra niceliğin egemenliği ve çağın alametleri var. Yani günümüz dünyasında niceliğin nasıl her şeyin ölçütü haline gelip bütün değerlerin niceliğe vurulduğunu irdeliyor ve bunun felsefi dogmalarını, temellerini sorguluyor. Çok ufuk açıcı bir kitap. Zaten Modern Dünyanın Bunalımında da bazen bundan bahsediyor. Üçüncü olarak arkadaşlar kadim bilimler ve bazı modern yanılgılar. Yani eserin başlığı zaten içeride sizin nelerin beklediğini biraz haber veriyor. Bu da gerçekten ufkunuzu genişletecek bir eser. Ayrıca şöyle bir eseri daha var. Sonsuz Küçükler Hesabının Metafizik İlkeleri. Bakın bunun gibi enteresan matematikle metafiziğin yan yana geldiği konuları irdeleyen çok derin bir alim. Bunu da tavsiye ediyorum. Yani her eserini okuyabilirsiniz tabii de hani ben ilk 3-4 eserini zikrediyorum burada. İlkin okunabilecek giriş olarak. Bunlar gerçekten çok faydalı eserler. Bunları en azından okumak lazım. Evet, 5. olarak arkadaşlar Toshihiko İzutsu, Japon yazar, 1993 yılında ölen ve semantik, dil, Doğu, Kur'an hakkında çok fazla çalışması olan çok derin bir entelektüel. Onun da 3 tane eseri var size tavsiye ettiğim. Tabii daha fazla eserleri var ama bunları mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Kur'an'da Allah ve İnsan, İslam düşüncesinde iman, Kur'an'da dini ve ahlaki kavramlar. Şimdi bu üç eserin aslında yani ana yaklaşımından bahsedebilirim genel olarak. Şunu öğrenmiş oluyorsunuz onu okuduğunuzda: semantik analizle bu klasik metinlerin nasıl okuyabileceğinize dair size yeni ufuklar açıyor. Yeni bakış açıları geliştiriyor. Yani mesela benim hatırımda kalan çarpıcı bir örneği dile getireyim. Hangi kitaptaydı? İslam düşüncesinde iman. Şimdi bakın, yıllarca ben bir Müslüman olarak Kur'an'la haşir neşirim. Onlarca, yüzlerce kere o ayetleri okuyorum. Arapça biliyorum. Ama mesela bu kitabı okumadan esleme kelimesinin semantiğinde yer alan bir önemli tarafı fark edemeyebiliyorum. Bunu bir Japon yazarın araştırmaları sayesinde fark edebiliyorum. Bu gerçekten enteresan bir vaka. Yani kim olduğunu, nereden olduğunu bilmediğiniz, elin Japonya'sından kalkan bir adam işte bu ilimlere bir şekilde merak sarıyor, incelemelerde bulunuyor ve sizin fark etmediğiniz bir sürü inceliği fark ediyor, size fayda sağlıyor. Bu beni hep böyle şaşırtıyor gerçekten. Yani çok garip bir dünyada yaşıyoruz bu açıdan. Kime nereden neyin nasip olacağı, kimin rızkının nereden geleceği, kime nereden ne faydanın geleceği gerçekten hesaplanamayacak kadar karmaşık bir şey. Bu beni çok etkiliyor yani. Elin Japon'unun yapmış olduğu bir çalışma. Yani o adam bu konulara merak salacak da, bunları fark edecek kadar derinleşecek de, işte bu eser beni bulacak da ben de oradan bunu anlayacağım. Yani önümde bir sürü tefsir dururken, yani onları okurken veya bizatihi ben okurken bu ışık bana yanmayacak. Yani <laughs> nasip oradan gelecek. Gerçekten garip. Bu yönden şaşırtmıştı beni. Şimdi şey diyor. Mesela İslam kelimesi ne demek? Türkçe'de de var bu. Türkçe'de mesela teslim olmak kökü buradan geliyor. Kur'an mesela özellikle kendi adını İslam olarak seçiyor. Peki niye İslam? Teslimle bunun alakası ne? Hani düşmanla savaşıyorsunuz. Düşman artık sizi köşeye sıkıştırdı. Cephaneniz tükendi. Size neyi teklif ediyor? Teslim olun. Niye teslim olun diyor tam orada mesela. Şimdi bu anlamla alakalı aslında. İslam diyor çok değerli bir şeyden feragat etmek anlamında, bir şeyi teslim etmek anlamına gelir Arapçada. Yani alelade işte ne bileyim günlük kullanımda işte arkadaşımın bana vermiş olduğu kalemi ona dün teslim ettim. Mesela burada aslında Türkçe'de kullanabiliriz ama bu dakik bir kullanım değil. Yani teslimin Türkçedeki anlamı çünkü bu incelikleri taşımak zorunda olmuyor. Çünkü bir kelime diğer bir lisana geçerken veya o zamanlar o anlama gelirken 2 asır, 3 asır sonra mesela o anlam, o incelik kaybolabiliyor. Bu vaki olan. Ama normalde esleme kelimesi, selleme kelimesi öyle alelade herhangi bir şeyi birine vermek babından kullanılabilen bir kelime değil. Yani dolayısıyla esleme kelimesinin muhtevasında ne var? Çok ağır ve feragat ettiğinizden dolayı zorlanacağınız bir şeyi teslim ettiğiniz takdirde esleme kelimesi kullanılıyor. Buradan neyi anlıyoruz? Allah belamen esleme vecehehu lillah. Kim kendisini Allah'a teslim ederse derken buradaki kendisi insanın içerisinde neler var? Bir takım hevesler var. Bir takım kendine ait olmasını istediği şeyler var. Yani bana böyle geliyor mesela. Ben öyle olmasını istiyorum. Benim keyfim böyle diyor. Ama Allah size söylemiş olduğu tekliflerde, getirmiş olduğu tekliflerde sizin hevanızın, isteklerinizin, kendi keyfinizin hilafına şeyler söylüyor. Yani tırnak içerisinde Allah'ın size söyleyeceği emirlerin ve yasakların önemli bir kısmı canınızı sıkabilir. Buradan nereye intikal ediyoruz? Buradan şuraya intikal ediyoruz. Demek ki İslam kelimesi, yani getirmiş olduğu teklifle zaten bizim önemli konularda canımızı sıkabilir. Buna hazırlıklı olmalıyız. Şöyle bir beklenti içerisinde olmamalıyız yani. Tabii biz bunu hissetmiyoruz. Çünkü biz Müslüman ülkede doğup onu baştan tevarüs ettiğimizden dolayı bu zorluğu yaşamıyoruz. Ama Müslüman olmadığı halde bu dine giren bir insanın yaşadığı zorluğu düşünün. Önemli bazı şeylerden feragat etmesi gerekiyor. Bu da İslam kelimesiyle ifade ediliyor. Basit bir şeyi teslim etmek değil, zor olan bir şeyi teslim etmek. Evet, din ile, teklif ile, İslam ile insanın o istekleri ve bunlardan feragat etmesi gerektiği, imtihanın işte bu zorlu feragat sürecine yönelik olduğuna dair bütün anlamlar hangi kelimeyle ortaya çıkıyor? Esleme kelimesinin alelade bir şeyi teslim etmek, bir şeyi vermek olmadığını anladığımızda ortaya çıkıyor. İşte semantik analiz size böyle ufuklar açıyor. Yani Izutsu'yu okurken mesela bunun gibi faydalar bende canlanmıştı. Sadece bir tane örnek anlattım. Evet arkadaşlar 5 isim saydık. Yaklaşık 15-16 tane kitap ismi söyledik. Yani bunları ara ara tavsiye ettiğim isimlere dair videolar yaparak belki şöyle bir tavsiye ettiğimiz kitapların sayısını 100'e, tavsiye ettiğimiz kişilerin sayısını şöyle 30-40'a kadar çıkarırız. Sonra da toplu olarak o 100 listeyi yayınlarız inşallah. Umarım faydalı olur. Bu kitapları dediğim gibi kendi kanalımda tek tek analiz etme planlarım da var. İnşallah bu planları gerçekleştirebilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince bene ulaşma yolculuğu mu?